Kedicikler, size bir sürprizim var.
Evet, uyuduğumuz için ödül verecek.
Beni bekle Max.
Ah, hayır, bu sadece bahçe işleri için sersem. Ben size otomatik bir mama makinesi aldım. Kral besleyiciyle kedinize krallar gibi davranın. <laughs>
Betty bizi terk mi ediyor yani Max?
Hayır, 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 hayır. Bizi asla terk etmez.
Hey, yine cesaret şarkını söylüyorsun.
Acıktım. Şunu izle.
Merhaba makine.
Makinelerle konuşulmaz. Onlar sadece bir cıvata yığını.
Canlıysa konuşulur.
Ben canlıyım.
Canlı!
Canlı mı? Hmm. İyi, öyleyse kandırılabilir. Heh.
Kendinden utanmalısın. Ayrıca ben yalnızca yapmaya programlandığım şeyi yaparım.
Sana söylemiştim. Bu ruhsuz, güçsüz. Bakalım kapsunu kemirince ne olacak?
Aa, Max, bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Nereye gitti o çelimsiz şey? Au, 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 au.
Yemek var. Besle beni.
Kesinlikle bunu yapmayacağım. Makineler çıkın ortaya ve hemen kralınıza yardım etmeye gelin. Au!
Sen hep ne dersin Max? Çığlık atıp etrafta koşmanın da, patilerini sallayarak kaçmanın da, savaşmanın da bir zamanı vardır.
Gördün değil mi? O gürültülü makineler ikimizi de yok etmeye çalıştı.
Hayır, oyun oynuyorlardı.
Onları yakalasaydım kafalarını haşlayacaktım.
Doğru, doğru, ben de öyle yapardım.
Ben onlardan içecek yapacağım, hem de bol köpüklü. <laughs>
Pekala, sessiz olun. Hepimiz makineyiz. Birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Yoksa kesinlikle canlıların hakkından gelemeyiz. Ortak bir amacımız olduğunu sakın unutmayın. Burada hepimiz o canlıları bulmak istiyoruz ve parçalara ayırmak istiyoruz. Canlıları yok et! Canlıları yok et! Canlıları yok et! Canlıları yok et!
Çok kötü Gark. Dünya üzerindeki bütün canlıları bulup onları yok edene kadar durmayacak çok güçlü bir makine ordusunu serbest bıraktın.
Bir şeyler yapmalıyız.
Evet. Ve fark edilmeden buradan kaçmak gibi.
Ama...
Müthiş bir fikre ihtiyacımız var ve bu işin ustası olan bir kedi tanıyorum.
Harikasın Max. Hemen arayalım. Aa, kendini kastediyorsun galiba. <laughs> Üzgünüm. Yaşasın Max!
Çek, çek.
Vır vır.
<laughs> Güzel, sesler çok inandırıcı. Gidelim. Günaydın, günaydın, günaydın.
Max, bunu başaracağız. Bunu başaracağız.
Siz buraya gelin.
Başaramayabiliriz.
Sizi daha önce hiç buralarda görmemiştik. Kimsiniz bakalım?
Biz, biz sadece dürüstçe çalışmak isteyen sıradan günlük makineleriz. Çek çek. Dünyayı aydınlat.
Ama canlılar yeni çıkan modellerden aldılar ve sonra da hiç acımadan bizi tozlu bir dolaba kaldırdılar. Vır vır.
Öyle mi? Burada görmüş olduğun her makinenin kablosu canlılar tarafından ısırıldı.
Pis sersem canavarlar. Muhtemelen bir yanlış anlaşılma olmuştur. Ama evet, kötü.
Sizin kablolarınız iyi görünüyor.
Onların makine olduğunu hiç sanmıyorum. Bence onlar canlı.
Dayanın çocuklar. Bu seferki benim.
Ben, ben sadece bir lambayım. Aç kapı, aç kapı. Dünyanın her yerine önemli mesajlar yollayan faks makinesi gibi değilim.
Artık kimse faks makinesi kullanmıyor.
Ne? Ah, bu doğru değil. Bunu yapabiliyorum.
Aa, bu gerçekten korkunç.
Kendimi çevirmeli modem mi zannettin?
Bir kağıt ağırlığı olur.
Oh.
Aa.
Hey.
Müzik.
No. Oh, daha önce beni böyle dans ettiren biri olmamıştı.
Bundan sonra da olmayacak.
Hayır, bu yanlış. O her gün beni dehşete düşüren bir elektrik süpürgesi. Oh, ama ben ona aşık oldum.
Gel tatlım.
Tamam.
Vır vır.
Sonunda elektrik süpürgelerinin ne işe yaradığını anladım. Hmm, o güzel hortumunu bana dola Giselle.
Lamba.
Şimdi olmaz.
Ama uyuyor. Şimdi kaçabiliriz.
Kaçmak mı? Olmaz. Ben olmam gereken yerdeyim. Sen yalnız git.
Ama Max, yani lambacığım.
Gark, git. Kendi başına bir şey başar. Zor bir iş ama ben yaptım.
Ah. Ah. Kendini kötü hissetmeyi bırak artık Gark. Max haklı. Kendi başıma bir şey başarmalıyım. Ama nasıl? Hey, matkap benimle gel. Çabuk, kralın cıvataları gevşedi.
Korkarım kralınızın sonu geldi. <coughs> Tek istediğim birazcık saygıydı, o kadar.
Evet, e- evet, evet, saygı.
Beni dinle. Zamanım kalmadı. Makineler olarak karanlık güç karşısında hiç şansımız yok. <coughs> Bir hayalim var. Bir gün tüm <coughs> dünyadaki bütün makineler barış içinde yaşayacak. Hepsi dost olacak. Ütü lambayla birlikte <coughs> oturacak. Ve karanlık güç...
O gün geldiğinde zulmün kadife yumruğunu bizi dünyanın çöplüğüne atmak için kullanmayı bırakacak. Ama kim olduğumuzun farkına varmamız gerek. Sen bir blender değilsin.
Hayır öyle.
Hayır, sen bir makinesin. Ben bir matkap değilim. Ben bir makineyim. Ve işte bu yüzden biz makineler birlik olmalıyız. Karanlık gücü sonsuza dek yok etmek için.
Evet, yok edelim.
Bak Max, kendi başıma bir şey başardım.
İşte bu küçük matkap gerçek bir kahraman. Seni terk ediyorum. Sana geliyorum aşkım.
<laughs> Giselle! Giselle!
Ah, bir canlı.
Bu haksızlık. Oradaki de bir canlı. Kız arkadaş hırsızı bir canlı.
<laughs> Şunu gördünüz mü? Ha, bilmiyordum.
Karanlık güç geri dönüyor.
Öyleyse sonumuz geldi. Ama yok olacaksak da onurlu makineler gibi savaşmalıyız. Şu canlıları yok ettikten sonra.
Durun, savaşmanıza gerek yok. Buradan gidin. Kendinize yeni bir ev bulabilirsiniz. Sonsuza kadar vınlayıp çık çıklayıp gönlünüzce zıplayabilirsiniz.
Bir canlı bir canlı olabilir.
Ama doğru söylüyor. Gelin birlikte daha iyi bir ev bulalım.
Evet, canlı haklı.
Karanlık güç.
Artık çok geç.
Hayır, geç değil. Şimdi anlıyorum. Özgür olmak herkesin hakkı. Hı. Sana yardım edeceğim makine. Al dostum.
Teşekkür ederim canlı dostum.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Aa, kedicikler. Aa, Maxi çok şirinsin.
Tamam, sanırım hazırız.
Özgürlük! Özgürlük! Özgürlük acıttı.
Özgürlük! Ne yapıyorsun sen?
Şey, sen yemeksin. Yemeğin boşa gitmesine izin veremem. Yemek hemen!
Hiçbir şey öğrenmedim yani Max. Özgürlük o makinelerin de hakkı. Tıpkı senin gibi.
Öğüt verme, yemek ver işte. Besle beni, besle!
Ne kadar güzel.
Aa, aa, ben dönene kadar ona dokunmak yok. Betty gidiyor.
Ne olduğunu öğrenmek istemiyor musun?
Gark, bir kutudan asla iyi bir şey çıkmaz.
Ya kedi mamasıysa? Kedi oyuncağı, kedi çimi ve...
O kutudan uzak dur. İçindeki belli kötülük.
Ama çok merak ediyorum.
Kesinlikle. Bu yüzden sana Betty'den duyduğum bir lafı söyleyeyim. Fazla merak kedinin sonu olur.
Aa,
Merak denen şeyin ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ve bunu öğrenmek de istemiyorum.
endişelenme Max, unuttum bile.
Güzel. Şimdi müsaadenle görmezden gelmem gereken bir kutu var.
<laughs>
Gark! Bu kırılmış. Tamir etmezsek Betty'nin ne yapacağını biliyorsun.
Seni atar mı?
Beni asla.
Bunu dükkana geri götürüp iade ederiz ve yeni bir tane alırız.
Bekle. Şey dışarı mı çıkacaksın? Bunu yapmasak mı?
Ama Max, bana her zaman dışarıdaki cesur maceralarını anlatıyorsun.
Şey evet, evet tabii öyle. Çünkü ben nasıl mücadele edileceğini gayet iyi biliyorum. Bu önemli. Yani şey ilk kural şu. Hazırlıklı olmak gerekiyor.
Tam beş saat oldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, hadi gidelim.
Ee, e, hayır. Yolculuğun en heyecan verici kısmına geldik. Yani harita seçimi.
Gerçekten mi?
Buradaki çok detaylı, gerçekten detaylı, muazzam detaylı, oh, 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 boyutlu. Ay, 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 ay. Gark! Bir harita seç!
Bu da ne?
Bu mu? <laughs> Evet, bu gerçekten de çok özel bir şey. Adı delik.
<laughs> Belki burası kestirme yoldur.
Neyin kestirmesi? Oh, harita!
Hadi öğrenelim.
Ne? Hey, hey, hayır! Ay! Ay! Ay!
Evet, kesinlikle kestirme.
Ay! Ah, su var. Neden her gittiğim yerde su oluyor? Neden?
Hiçbir şeyden korkmuyor olman ne kadar iyi. Gidelim. <laughs> Bu yolculuk çok heyecanlı olacak. Oh, kürek çekmem gerek.
<laughs> E, tamam, su sıçratma. Sıçratma, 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 sıçratma.
Hey Max, bu da ne?
Naylon poşet!
Vay canına, ya bu?
Bir naylon poşet!
Vay canına, ya bu?
Oh, kaç kere oldu?
Vay, burada bir sürü naylon poşet var.
Evet Gark, biliyorum.
Aa. <laughs> Ne kadar muazzam, ne kadar egzotik, ne kadar...
Korkunç. Çıkış yoluyla ilgili bir fikrin var mı acaba?
Aa, hayır.
Harika. Hmm.
Korkuyor musun?
Tabii ki korkmuyorum. Yani yani ne diye korkacakmışım ki? Birkaç gölge, gölgeden. Aa, loş bir ışıktan ve çok sinir bozucu bir çemirme sesinden. Aa, Gark, Gark hemen bir şey yap. Gerçekten Gark, bir şey yapmadan önce birazcık durup düşünmek çok mu zor yani? İkimizi de yok etmeye çalışıyor gibisin.
Aa, aa, Max.
Ne var? İkimizi de yakacaktın.
Aslında sen yanıyorsun.
Ee, neden bir şey yapmıyorsun? Neden?
Aa, bir şey yapmadan önce düşün dedin ya.
Hemen bir şey yap. Peki.
Max? Bak, artık yanmıyorsun. <laughs> Düşünmek Harika değil mi Max? Max?
Ne? Bana bak. Söndürmek için beni korkunç bir suya attın.
Ama sudan korkmadığını söylemiştin.
<laughs> O anda yalan söylüyordum Gark.
Yalan söylemek kötüdür.
Hayır! Seni o berbat suya girmekten kurtaracaksa değil. Bu senin suçun. Düşünmeden deliklerden atlıyorsun ve beni tutuşturup suya...
Bunu yaptım çünkü nasıl mücadele edileceğini bildiğini söylemiştin. Öyle değil mi?
Bu senin suçun. Bana inanmasaydın.
Aa, sen de benim kadar suçlusun. Bu haksızlık. Hmm. Hmm. Ha.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Oh, donmuş yiyecek getirmek hiç de iyi bir fikir değilmiş.
Hmm.
Çok soğuk.
Kalk. Ha? Konuşmamız gerek. Sen ben misin? Basitçe şöyle de diyebiliriz. Ben bilinçaltındaki derin bir duygusal huzursuzluk tarafından tetiklenmiş basit bir yeniden gönderim gibi bir şeyim. Tamam.
Max.
He?
Konuşmamız gerek.
Sen, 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 sen ben misin?
Aslında ben basit bir yeniden... Evet, e, bunu anlaman zor her neyse. Neden bu durumda olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Hepsi Gark'ın suçu. Hiç düşünmeden deliklerden atlıyor ve, ve sonra...
Hiçbir şey yapmadan öylece duruyordu. Bu yüzden kaybolmamız tamamen benim hatam oldu. Onu dinleseydik hiçbir şey yapmadan duracaktık.
Aa, bana bakın, ben şirin ve maviyim ama işler nasıl yürür hiç bilmem.
Aa, bana bakın. Ben Max'im. Bunu yapmam. Buna dokunmam. Hiçbir şey yapmam.
Aha, hep mutluyum ve dokunaçlarımla saçma sapan şeyler yaparım.
Hmm.
Hey, tutuşan kedilere hiç dayanamam. Onları suya atıp hayatlarını kurtarırım. Aa.
Ben her şarta hazırlıklıyım. O yüzden kaybolmam. Hı hı. Aa.
<laughs> Çok üzgünüm.
Ben daha çok üzgünüm.
<laughs> Tamam, eve gitmeliyiz.
Evet, önce bunu ayrıntılı şekilde düşünelim.
Hayır hayır, bir tünel seç ve dal gitsin.
Ama ilk başta bu yüzden kaybolmuştuk.
Hayır, şey olabilir ama benim gibi hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Tamam. Peki sen olsan ne yapmazdın? Örnek ver.
Yürü!
Tamam.
<gasps> Ha, evet Gark, bu tercih gerçekten çok daha iyi oldu.
Evet, öyle oldu değil mi?
Evet, şu an harika gidiyoruz. Hiç harika gitmiyoruz. Vakit kaybetmeden bir şeyler yapmalıyız. Hadi çabuk.
Ama düşünmeden hiçbir şey yapma dedin.
Beni dinle Gark. Asla benim söylediklerimi dinleme.
Sence bu kim?
Bu kesin merak.
Merak biz kedilerin sonu olacak. Ne yapacağız şimdi?
Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Ben hiç düşünmeden bir şey yapmak istiyorum.
<laughs>
Aa!
Dalış dersimizde ne işiniz var bakayım sizin? Aa, ikiniz de beni görmeden duramadınız değil mi? Bir de bana yapbozumu mu getirdiniz?
Yapboz mu dedin? Aa, yani hiçbir şey kırılmamış, ses parçalardan geliyormuş.
Gelin kediciklerim, hadi eve gidelim ve üçümüz birlikte bu yapbozu yapalım.
Gördün mü Gark? Güzel bir plan yaptığın zaman her şey harika bir şekilde sonuçlanıyor.
Ah, keşke ben de plan yapmakta bu kadar iyi olabilsem.
<laughs>
<laughs>
Hey, bu yolu daha önce hiç görmemiştim. Sanırım burası kestirme. Hadi kedicikler, buradan gidelim.